Hepinize merhaba arkadaşlar.
Adam gelmedi zaten.
Ben Buğra. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz ve yanımda Büyük Avrupa şampiyonumuz Hakkı kardeşim var. Hakkı'cım nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sanırım son maçımızda biraz çıldırmıştın.
Yok öyle bir şey.
Ya oğlum delirmemiş miydin?
Yok öyle bir şey.
Hakkı, artık insanlar senden beklentileri büyük. Yani Avrupa şampiyonusun.
Nasıl büyük?
Sadece seninle maçlarımızda bir tane win almışız.
Kanka, paslanmışım.
Ha. Vay, Avrupa şampiyonu paslandığını itiraf etti arkadaşlar.
Paslanmışım.
Oyunda bile fakirim lan.
Oğlum ah lan.
Dur lan, kalkan varmış burada. Alayım şunu.
Ananı
Ne oldu lan?
canım gitti amına.
Ha. Oğlum küçücük can gitmiş ya.
Olsun. O bile önemli. Buğra, M24 istiyor musun?
Tabii ki de.
Gel 28 lira para atayım, al dükkandan.
Bende kaç lira var? 836 46 lira alabiliyorum. Lan korktum lan.
Niye lan?
Düşünsene bayılıyormuşsun, beni de öldürüyorlarmış.
Yok öyle bir şey.
Bekle, param kaç lira kaldı?
Hadi gidelim.
Dur, 11 lira param var. 6x alabiliyorsam onu da alacağım. M4'e takacağım. Alamıyormuşum peki. Görüşürüz.
Bay bay. Araba şurada, buggy vardı. Ben buggy'ye gidiyorum.
Tamam, ben de seni takip ediyorum.
Yok lan, motor vardı orada. Lan.
Adam mı var?
Oğlum şurada motor vardı, motor yok.
Marked a location.
Yani diyorsun ki bir adam almış kaçırmış onu.
Al işte. Ya
Ne şanssız insanız lan.
harbi. Adam var.
Geliyorum. Sağlam mı?
Bilmiyorum.
Aa gördüm.
İt ya. Bekle, bomba atacağım. Aa bayıldı lan.
Bayılttım bayılttım.
Lan bu bombayı nasıl şey yapıyoruz? Lan bir yere attım yanlışlıkla bombayı.
Buğra adamlar kalabalık ha.
Dur geliyorum. Aha arkadan da geliyorlar. Ya bir tane daha var. Aa yo lan.
Gel buraya.
Dur oğlum sen beni boş ver. Bir tane daha var.
Yok yukarıda bir baygın var. Ben burada birini daha bayılttım. Ki bayılttım ben burada. Yukarıda da bir baygın var.
Ha güzel. Güzel güzel.
O da yok artık.
Kardeşim sen nasıl bir prosun?
Beni çok sinirlendirdin. Çok gaza getirdin bu maç. Acımayacağım. Kıyacağım hepsini.
Arkadaşlar adam delirdi harbi. Diyor ki sen bak.
Hadi gidebiliriz.
Adamların bir lootuna bakayım da şu üsttekinde.
Bak.
Bok gibi lootları varmış ya. Noob'lar.
Şu an var ya en çok delleneceğim şey bir tane pusucuyu ölmektir. Dur ben şu motorla şurada UAZ var bir tane. O UAZ'ı almaya gidiyorum. Lan adam var.
Has. Lan Ocan ne?
Mal çocuk. Oğlum adam hem beni böyle şey. Ben sonradan sıkmaya başladım. Hem de salak vuramadı beni.
Arkadaşlar Allah çarptı Hakkı'ya.
Dur şunu bitireyim bekle. Vallahi çok derlendim bu maç Buğra. Bu maç win.
Arkadaşları var mıdır acaba?
Olabilir. Burada kalalım buraya illaki adamlar gelir.
İçimden bir his.
De alanda değilmiş.
Kanka. İçimden bir his diyor ki çok kötü şeyler olacak az sonra.
Aa var var arkadaşı da var.
Dur geliyorum, bende nişancı var zaten.
Yok lan botmuş botmuş botmuş.
Ha.
Alan geliyor şu salan lootuna bakalım gidelim sonra.
Tamam, adama niye salak dedin ki?
Salak çünkü.
Niye salak? Seni zorlamıştı o.
Hem böyle bana önceden kanka önceden sıkmaya başladı bana vuramadı. Bu da salak olduğumu gösterir yani.
Ha, seni öldürseydi yani akıllı adamdı.
E zaten. Bak şurada buggy durmuş. Adam da var galiba orada. Yok. Ben dur işaretleyemiyorum.
Watch out!
Ha.
Ya adam olursa halledersin sen onu ya. Benim oynamama gerek yok artık.
Zaten.
Ben sadece izleyiciyim arkadaşlar.
Burada adam var mıdır lan acaba? Yoktur değil mi? Aynen. Ananı.
Bismillahirrahmanirrahim. Hakkı sen bir daha yoktur deme, adam var. Öldürdüm. Kanka.
Dur dur, o başkası da vardır.
6x'i var. Aldım hemen. Kanka bu arada o adam gerçekti.
Oğlum bu salak kendi kendine mi bomba atmış? Biliyorum biliyorum.
Kanka anlamadım ki.
Harbi salak galiba kendi kendine bomba atmış.
Ha azıcık vurdum hemen öldü. Ama kaçıyordu az kalsın.
Neyse hadi gidelim ya.
O adam böyle yapınca kasıyor.
Adam var.
Aha. Vallahi ona vururum ha.
Lan Buğra, burada çok adam var.
Vuramadım. Lan. Nerede şerefsiz?
Şu evdeler.
Watch out!
Aha. Tamam bu bayıldı. Bir tane daha var.
Oyna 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 oyna. Benim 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 benim.
Bindim bindim bindim. Oyna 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 oyna.
Tamam temiz, çok iyi.
Lan. Oha kanka bu adamlarda her şey var. Bak Mosang da var, alacaksın al.
Yok yok, ben keskin nişancı oynamıyorum. UMP oynuyorum ben.
Şuralarda adam var mı acaba?
Tamam ya, benim lootum okey.
Aa bak kesin vardır yarış burada adam ha. Oha var dedim bana sıkıyor.
Aha biri sıkıyor, aynen var. Dur bekle, ben şuradan bir Mosin alayım 2 dakika.
Dur ya ben 2 dakika bakayım. Zaten ölürsem bir tanesine sıktım. Zaten ölürsem sen... Ananı lan!
Lan.
Hakkı!
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bilgisayar kafayı yedi.
Ananı. Lan! Bak orospu çocuklarına bak.
Oğlum adam
Orospu çocuklarına bak, orospu çocuklarına.
oraya nasıl girdi?
Şu an var ya, en çok delleneceğim şey bir tane pusucuyu ölmektir. Ya sabahtan beri pusuyormuş orospu evladı burada işte.
Şey ite oğlu ite bak.
Ya al işte amına koyayım ya.
Arkadaşlar bu harbi kötü oldu.
Güzelim maç bok oldu amına.
Yine birinci olacak ki yine bir pusucuyu öldürülmek. Hakkının delirmesi. Benim ise oha deyip bilgisayarın kafayı yemesi, birdenbire ESC'yi yanlışla bastım herhalde.
Kafayı ben yedim herhalde. Benim ellerim yedi.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Ben de kabul etmiyorum. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi oyunlar. İyi günler.